Hayır gelmeyin dedim size ama yani madem geldiniz. İki tane takım elbise var, iki de pantolon var. Üstünüzde paralansın inşallah. Lafın gelişi öyle söylenir.
Tamam, anladım. Buyur, bunu baba sana gönderdi.
Ya hayır, benim eşimin borcundan düşün diyorum. Lütfen kabul edemem bunu.
Ya bu hediyesi. Baba senin diktiğin tüm takımlardan memnun kalmış. O sebepten mütevellit nacizane bunu dedi gönderdi. Buyur.
Aa, yalnız ne kadar nazik bir adam bu baba ya. Babaymış gerçekten. Aslında iyi adama. Vallahi devlete memur bile olabilirmiş. Koşullar bizi nerelere sürüklüyor değil mi?
Ha bir de dedi ki bir derdi, sıkıntısı olursa çekinmesin, söylesin dedi.
Var. Ah kardeş, benim içimde derin bir yare var. Bizim bu sokakta bir sapık oturuyordu. Bizim bacılarımızdan birini öldürdü. Vallahi 3. sayfa haberi oldu bu. Gitmiş, çıkmış, nasıl çıktıysa geri gelmiş buraya beni tehdit ediyor.
Ne istiyor senden?
Evimi istiyor benden. Evi bana ver diyor. Manyak mıdır nedir? Her dakika karşıma çıkıyor, bir de diyor ki size benim dikiş diktiğimi öğrenmiş. Diyor ki beni kızdırma, evini vermezsen Sinan'a diyor, mafya babalarına diyor dikiş diktiğini söylerim.
Tamam. Biz onun kuyruğunu kesmesini biliriz.
Kesmeyin. Kesme olmasın çok rica ederim. Yani ona bir tek böyle kızın ya. Bildiğiniz normal kızma, çocuğuna kızar ya insan. Sizin tipinizi görse korkar.
Bak bacım, biz bizim ile çalışan insanları ite köpeğe yedirtmeyiz. Sen hiç canını sıkma. Bugün olmaz. Lakin yarın gün gelir hesabını keseriz. O saatten sonra yanına destursuz yanaşmaz.
Bugün bugün. 5 dakikanızı almaz ya.
Bugün olmaz. Yoğunuz. Haraçlar, çek senet,
Ha!
ihale.
Sus, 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 sus. Şayet yazarsınız beni diye dinlemek istemedim bilgileri.
Haydi biz kaçtık.
Haydi. Zebellah gibi adamlar. Haydi biz kaçtık. Çay o kadar güzel olmuş ki.
Hayatım bırakmıyorsun ki ben getireyim.
Aa, deliye bak. Ya sen sabahtan akşama kadar sokaklarda çalışıyorsun. İzin ver de hizmet edeyim sana.
E sen çalışmıyor musun sabahtan akşama kadar?
Bak iyi hatırlattın. Canım, ben bugün çalıştıklarımın bir kısmını aldım.
Ha.
Ha? Arabamızın borcunu öde.
Aşkım olur mu öyle şey? Koy onu, o senin paran. Güle güle harca.
Bak bozuşuruz yine ha. Başladın. Sen emeğinin karşılığını benim elime saymıyor musun? Çok rica ederim. Bankada kalacağına git bizim araba taksitimizi öde. Çok rica ederim. Al. Al.
Tamam ama bir şartla bak. İleride durumlar düzeldiğinde iade edeceğim.
Ben sana bir faiz uygulayacağım. Hapse düşüreceğim seni. Ödeyemeyeceksin çünkü.
O zaman ben de sana annenin yakınlarında sana yazlık bir ev alacağım.
Yalan.
Evet.
Başka ne alacağım?
Ne istiyorsun başka?
Yani aslında...
Hı.
Yok ya, alamazsın.
Alamaz mıyım?
Parayla alınmaz yani, kıymetli bir şey.
Öyle mi?
Çok.
Hı.
Seni istiyorum.
Aldın ya kız zaten beni.
E tamam, o zaman borcumuz yok birbirimize. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.